Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün şu
Bugün Merhaba arkadaşlar. Bugün babam bize kırmızı ve yeşil hamurlarımdan dinozor yapacağız.
Oo.
Merhaba arkadaşlar.
Arda kay azıcık, ben de geleyim.
Tamam.
Biz Arda ve Doğa ile birlikte hamur oynamayı çok seviyoruz.
Açayım.
Evet.
Ben çok sevmiyorum ama Arda çok bayılıyor.
Bazı. Evet, Arda daha çok bayılıyor.
Evet ablam.
Evet.
Elimi çok kokutuyor çünkü.
Oynarken yaptığımız birkaç figürü sizinle paylaşmak istiyoruz bugün.
Babam dinozor yapacak.
Arda en çok dinozoru seviyor. Bakalım bu sefer de güzel bir dinozor yapabilecek mi?
Ben yeşille oynayabilirim.
Bizim yeşil ve bugün kırmızı hamurumuz var.
Ya şey yapsanız da üçe bölün. Üçünüz de yapın dinozor. Bakalım en güzel hanginizinki dinozor olacak.
Tamam. Tamam, olur, anlaştık.
Ama yetmez ki.
Evet yetmez ki yani.
E birinizinki biraz daha minik dinozor.
Tamam, önce...
Yavru dinozor olsun.
Anne, anne başka hamur getireyim mi?
Başka hamurumuz kaymadı.
<laughs> Ver bakalım Arda.
Kaldı, bekle.
Tamam, Doğa getirene kadar siz başlayın.
Bekle.
Hadi ben ver.
İyisi çekeyim.
En çok neyi sev- e, seviyorsun benim yaptığım Arda, onu yapalım.
Hmm.
Ben neleri güzel yapıyorum?
Bir tane bebek ve sütü olsun. Bebek ve sütü.
Bebek ve sütü.
Di- dinozor yapmayalım mı?
Onu yapacağım, onu da yapacağım.
Peki.
Sütü derken Arda biberonla mı bebek olsun diyorsun?
Evet.
Tamam peki. Önce dinozor.
Dinozor.
Evet, önce dinozor yap.
Babası birazcık Arda'ya da verir misin hamur?
Arkadaşlar ben de sarı hamur buldum içinde.
Süper. Hadi bakalım. Onu da siz Arda'yla paylaşın.
Arda'ya da ben şuradan kırmızı hamur vereyim.
Ben kırmızı istiyorum.
Al hepsini alabilirsin Arda. Ben sonra çok az isteyeceğim senden, tamam mı?
Ben kırmızı istiyorum.
Tamam, paylaşın.
Ben Arda sen sarıyı, sana sarıyı versem ben kırmızıyı alsam.
Şart olur.
Fatma yapamıyorum.
Bu daha kurumuş mu?
Biraz oyna olur.
Arkadaşlar, siz de böyle farklı şeyler yapabilirsiniz. Biz de bunları deneye deneye yaptık.
Baba biraz bana verir misin?
Öğrendiniz.
Bu çok sert.
Evet, yani çok güzel olması gerekmiyor sadece.
Baba biraz bana verir misin? Çok sert.
Ben sana vereyim, dur.
Tamam, bunu arkadaşlara nasıl yaptığımızı gösterelim. Sonra sana vereyim, olur mu? Hadi bakalım, küçük küçük parçalar ver bana. Ona böyle dikenlerini yapalım.
Hı.
Ya benim elim her zaman sıcak olduğu için.
Bakın gördüğünüz gibi
Kertenkele gibi oldu ama.
artık kertenkele olması, dinozor mu olması veya timsah olması sizin hayal gücünüze kalmış.
Burada yapmayabilirim.
Arkadaşlar bizim işimiz biraz uzun sürecek galiba.
Doğa sen ne yapıyorsun? Yılan mı?
Hayır. Ben de dinozor yapıyorum.
Arda da bana yardım ediyor. Şimdi ayak yapalım Arda.
Evet. Ayak için gerekmiyor değil mi?
Ayak için biraz daha büyük vereceksin. Heh. Şöyle yapıştıralım. Hı.
Anne benimki biraz daha küçük olacak.
Olsun, önemli değil.
Evet, önemli değil. Bir yaştan yarın
Bir tane daha alayım Arda.
dev olsun dev.
Bu biraz büyük olsun. Küçük oldu.
Bak bakayım ağzına onu.
Sonra hep birlikte bozacağız zaten bunu. Arda bozmayı çok seviyor çünkü bunları sonunda.
Hayır.
Hamurları karıştırmazsanız arkadaşlar sonra da oynayabilirsiniz.
Şöyle yakından çekebilir miyim?
Baba bana az biraz az var.
Gerçekten çok enteresan bir yılan.
Ama şimdi e, malzemelerimizi eksik getirmişiz.
Abi bana daha az derdi. Bana daha az derdi.
Sen ne yapıyordun ki Arda az geldi?
Ee,
Sen karınca yap, o zaman tam olur malzemen. Karınca küçük ya.
hayır. Ben koybak yapıyordum.
Kurbağa peki.
Ya baba ben onu kullanacağım. Şu kuyruğu biraz daha uzatalım.
Hayır baba, ben koybak yapsam küçük gerekli.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Oo, çok havalı oldu. Biraz böyle dişlerini
Evet.
Elim
de mi yaptın sen onu?
Dişlerini de yapacaktım ama hiçbir malzeme getirmemişiz <laughs> bugün. Bir dahaki sefere size Arda'nın dediği bebek ve süt maması, mama kavanozunda yapabiliriz değil mi Arda?
hiçbir. Hayır, süt kabı.
Hı. Evet süt, evet süt.
Biberon olmasın o.
Evet. Evet biberon ya. Evet annemize teşekkür ediyoruz. Evet bizim oyunumuz biraz daha devam edecek herhalde. Vedalaşalım mı arkadaşlarla?
Bir saniye bir saniye. Bitti, sadece şu kuyruğu yapacağım.
Doğa sen ne yapıyordun anne?
Yunus.
Doğa Yunus yapıyormuş. Sana da yeşil sarıyla göz yapalım mı?
Oo.
Olur.
Ben böyle minnacık yapmak istedim.
Minnacık mı yapmak istedin? O minnacık parmaklarını severim senin.
Bir de şöyle bir küçük.
Bak o nasıl bir göz oldu öyle?
<laughs> Ama işte bir
Bir de şöyle bir daha
Arda
kürdan,
küçük.
sarı, Doğa sarı kırmızı çok güzel oldu bence.
kürdan da getirseydik. Onu.
Arkadaşlar şu göz biraz <laughs> büyük oldu ama benim Yunus'um da böyle oldu.
O da çok güzel oldu.
Diş de yaptım dikkatli bakarsanız.
Oo.
Evet. Barbun'a da benzedi sanki biraz o.
Bakayım abi.
Evet.
Yani bence de.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Yes, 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 yes.
Hepinize iyi akşamlar.
Ar- arkadaşlar bir sonraki videoda bunu suya sokacağız.
Teşekkür ederiz.
Bunu şimdi kim bozacak?
Teşekkür.
Ben!
Ay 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 elimden aldılar. Ay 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 ne oldu bu arkadaşlar?
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.